Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu gümüş dişimde, Güzelim ben seni hemen
evimde, altın cebimde. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu gümüş dişimde, Güzelim ben seni hemen
evimde, altın cebimde. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu gümüş dişimde, Güzelim ben seni hemen
evimde, altın cebimde. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu gümüş dişimde, Güzelim ben seni hemen
evimde, altın cebimde. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu gümüş dişimde, Güzelim ben seni hemen.
evimde, altın cebimde.